Merhaba, İsimsiz Sırlar Kulübü'ne hoş geldiniz. Ben Farah Yurdözü, U F O, paranormal olaylar ve metafizik konular araştırmacısı yazarım. Biliyorsunuz kanalımda sizlerden gelen mesajları yorumluyorum, okuyorum. Yaşadığınız paranormal deneyimleri, metafizik olayları, bazen de U F O'lar tarafından kaçırılmaları burada okuyup sorularınıza cevap veriyorum. Ama bütün bunları yaparken adınızı, kimlik bilgilerinizi, isminizi gizli tutuyorum. İşte bu nedenle biz İsimsiz Sırlar Kulübü olduk. Ve bugün sizlerle paylaşmak istediğim olay Antalya'dan geliyor. Bana mesajı ulaştıran hanımefendi diyor ki ben paranormal konuların pek çok alanında değişik olaylar yaşıyorum, değişik deneyimler geçiriyorum. Ve şöyle demiş, öncelikle size teşekkür etmek istiyorum. Zira sizin sayenizde kendimi daha da iyi tanımaya başladım ve bu konuda algılarımı daha fazla geliştirebileceğimi anladım. Sizi ilgiyle izledikçe daha önce yaşadığım deneyimlerim tekrar su yüzüne çıkar oldu. Çocukluğumdan beri var olan psişik yeteneklerimin otuz dört yaşında farkına vardım. Hayvanlar ve bitkilerin frekansına girerek onlarla telepatik bağlantı kurarak konuşmak, duru görü kanalıyla dünya dışı varlıklarla iletişim kurmak, olacakları önceden görmek, kötü enerjiye sahip insanlarla konuşurken bir anda gözlerinin değiştiğini ve çekik adeta yılan gözüne benzer hal alması, depremleri önceden tahmin etmek gibi birçok deneyim yaşadım ve halen de yaşıyorum. Evet, dediğim gibi hem geleceğe yönelik kehanet tarzı diyebileceğimiz deneyimleri var, hem de dünya dışı varlıklarla bir takım yakın karşılaşmalar olmuş sanıyorum. Ve sadece bu değil, hayvanlar ve bitkilerle de bir şekilde telepati yoluyla iletişim kurabiliyor. Turizmci olduğumuz için Antalya'nın Tekirova köyünde bir otelde çalışıyorduk. Köyde hayvanlarla ve bitkilerle iç içe yaşıyorduk. Kızımla çevremizdeki hayvanları besliyor, onları seviyor ve oynuyorduk. Bir akşamüstü bir ineğin yeni doğmuş yavrusuyla otladığını gördük. Kızımla taze yoncalar toplayıp buzağının yanına gidip onu beslemeye başladık. O anda inek yavrusunu koruma amaçlı üzerimize doğru gelirken yavrusunu beslediğimizi anladı ve otlamaya devam etti. Şimdi zaten hayvanların e, algıları, algı kapasiteleri o kadar gelişmiş ki konuşmalarına gerek yok, herhangi bir lisan bilmelerine de gerek yok. Bir insanın enerjisini hissediyorlar. O insandan zarar mı gelecek, yarar mı gelecek bunu biliyorlar.
Ve tekrarlıyorum, bütün hayvanlarda bu çok gelişmiş altıncı his dediğimiz medyumsal kapasite zaten mevcut. Olmasaydı doğada tek başlarına hayatta kalamazlardı. Yani ellerinde cep telefonları veya navigasyon cihazları veya kredi kartları olmadan bu kadar zamandan beri varlıklarını sürdürebiliyorlarsa insanlardan daha üstün bazı özelliklerinin olduğu da kesin. Birkaç gün sonra otelden oturduğumuz lojmana dönerken arka yolu tercih etmiştim. Havada kararmak üzereydi. Korkarak yürüyordum. O anda yavrusunu beslediğimiz ineğin bir ağaca bağlı olarak otladığını fark ettim. O da benim geldiğimi görmüştü. Yürümeye devam ederken birden yolda iri bir köpek belirdi, bana bakıyordu. Çok korkmuştum. İnek sanki neden durduğumu anlamak için etrafına bakındı ve korktuğum için durduğumu anlayınca bağırarak köpeğin üzerine yürüdü. Köpek kaçtı ve inek bana geçebilirsin, korkma der gibi möyledi. Aslında ne dediğini anlamış ve bu durumu sıradan bir olaymış gibi algılayarak yürüdüm gittim. Daha sonra korktuğum o iri yarı köpek bir sabah yolda geldi. Hayvan adeta şaha kalkarak boynuma sarıldı. Tamam, tamam ben de seni seviyorum dedim. Daha önce hiç yan yana gelmediğim bir köpek boynuma sarılmıştı. Anlatırken bile halen ürperiyorum. Hanımefendinin duru görü yetenekleri de var. Nedense hemen hemen tüm yeteneklerim Antalya'da daha belirgin bir hal almıştı diyor. Bir gün mesai arkadaşlarımızla birlikte antik bir kenti ziyaret etmek istedik. Bilirsiniz, yerleşim merkezine gelmeden önce uzunca bir yolu yürümek gerekir. Merkeze geldiğimizde önce prenses ve kral lahdini gördük, sonra yolun başında durdum ve şehre uzun uzun baktım. O esnada çok tuhaf bir şey oldu. Gözlerimi kapattım ve aynı televizyon ekranı kayar gibi zaman kaydı ve ben o antik dönemdeydim. Sokaklarda dolaşan insanların kıyafetleri farklıydı. Set üstünde oturmuş erkekler tavlaya benzer oyunlar oynuyorlardı. Ama ben de onlardan biriydim. Birkaç saniye kadar süren bu vizyon sanki bana saatlerce oradaymışım hissini vermişti. Personel müdürümüzün sesiyle kendime geldim. Ne oldu, sıkıntın mı var, gözlerini kapattın da deyince ona olan biteni anlatmak zorunda kalmıştım. Daha sonra alanı gezerken farklı hislerle doldum. Bu zamanda bana yabancı gelen aslında daha önce benim yaşadığım yerdi. Evet, çok ilginç bir deneyim. Bir zaman kayması mı yoksa geçmiş yaşantılara ani bir geri dönüş mü?
Ve sadece geçmişten değil, gelecekten de bazı vizyonlar alıyor. Amerika'da yaşanan on bir Eylül olayını üç ay önceden Duru Görü'de açılan vizyonda her detayıyla görmüştüm. Evet, biliyorsunuz on bir Eylül iki bin bir tarihinde New York'ta bulunan İkiz Kuleler bir saldırıyla tamamen yıkıldı ve çok fazla sayıda insan da hayatını kaybetti. Önce kulelerin yandığını, hatta uçağın başımın üzerinden büyük bir gürültüyle geçtiğini görmüş. Bu yüzden korkudan kendimi yere atmıştım ki, elini tutarak frekansına girdiğim arkadaşım gülerek "Ne oldu, neden kendini birden yere attın, korkutma bizi" dediğinde başımın üzerinden devasa bir uçak geçti dedim ve çok gülmüştük. Daha sonra görüntü devam etti ve soruyorum, burası neresi? Tanımıyorum dedikçe gözümün önünde New York'u betimleyen bir sürü kart geçiyor hızla. Tam o anda Hürriyet heykelinin resmi geliyor gözümün önüne ve heykelin arkasından yükselen dumanlar, kaçışan insanlar, bu arada çığlık seslerini de duyuyorum. Yani üç ay sonra olacak o felaket olayı bir şekilde üçüncü gözüyle bir vizyon olarak sanki gözlerinin önünde açılan bir perdede izlemiş. Aradan üç ay kadar bir süre sonra çalıştığım otelin lobisindeki televizyonun sesi sonuna kadar açılmış ve tüm misafirler, çalışanlar şaşkınlık içinde New York'ta gerçekleşen o felaket haberini izliyorlardı. Daha önce Duru Görü'de gördüğüm görüntüleri şimdi ekrandan izliyordum. Bu örnek gibi daha birçok deneyimlediğim olay var ve hepsi de zamanı geldiğinde gerçekleşti. Tabii bu nadir insanlarda rastlanan bir deneyim, nadir insanlarda rastlanan bir armağan, birkaç zaman sonra yaşanacak iyi veya kötü bir olayı önceden görebilmek. Tabii ki eğer bu olaylara engel olmak mümkün müdür? Böyle bir felaketi gördüğünüzde kime ne söyleyebilirsiniz? Tanıdığınız bir insansa veya kendi ülkenizde yaşanacak bir olaysa belki belirli kurumları uyarabilirsiniz, bilgi verebilirsiniz. Ama hiç kimsenin aklına gelemezdi tabii. Ee, o ay Eylül'de, on bir Eylül'de böyle bir olayın, böyle bir felaketin yaşanacağı insan kendisi de inanmak istemez. Olacağına inanmak istemez. Ve duru işiti deneyimleri de yaşamış. Annem bypass ameliyatı olmadan önce çok sıkıntılı günler geçiriyordu. Hemen hemen her gün hastanedeydik. Kalp krizi geçirdiği için çok yorgun düşmüştü. Yine bir hastane günü doktorlar anneniz daha iyi taburcu olabilir dediler ve annemi benim evime getirdik. Kardeşim annemi bir sandalyeyle eve taşıdı. Yatağına yatıracağımız anda annem düştü ve bayıldı. Ben o an panikledim ve annem öldü diye ağlamaya başladım.
Sağ tarafımdan gelen bir ses beni azarlarcasına bağırdı. Ağlamayı kes, annene suni teneffüs yap dedi. Sonra ağlamam bir anda bıçak gibi kesildi ve ben emir almış gibi söyleneni yerine getirdim. Nefes ver, sonra da sırtına vur dedi o ses. Yapmış olduğum bu ilk yardım uygulamasından bir iki saniye sonra annem hayata döndü. Daha sonra ambulans geldi. Annemin bayıldığını ve suni teneffüs yaptığımı söyledim. Doktor merkeze şöyle bir rapor verdi. Hastayı geri döndürmüşler. Ve depremler. Deprem algılarım çocukluğumdan beri vardı sanırım. Yer altından gelen sesleri duyabiliyor, elektromanyetik dalgaların cisimler üzerinde yarattığı etkileri gözlemleyebiliyorum. En önemlisi ise dünya büyük depremlerden önce ve deprem anında titreşmeye başladığında ben de titreşime giriyorum. Bedenimin bütününde tıpkı dünyada olduğu gibi koordinatlar mevcut. Her bölgenin bedenimde belli bir noktası vardır. Yani dünyanın her bölgesinde neresinde bir değişiklik, bir sismik değişiklik olursa arkadaşımız ona bağlı bir koordinatta kendisinde bir değişiklik hissediyor. Bulunduğum yer deprem merkezine yakın bir yerse manyetik alan enerjisinin etkisiyle binaların eğilip büküldüğünü gözlemleyebiliyorum. Hatta yer kabuğundan yüzeye sızan gazların koku, kokularını alabiliyorum. Evet, e, duru görü, duru işiti dedik. Duru görü, medyumsal kapasitesi yeteneği olan bir insanın bulunduğu yerden çok daha uzaklarda, bazen başka bir şehirde, başka bir ülkede, hatta başka bir gezegende olup bitenleri bir vizyon şeklinde görmesi. Duru görü. Yani üçüncü gözüyle görüyor. Duru işiti bunun gibi çok uzakta olan, yüzünü göremeyeceği bir insanın sözlerini veya e, sesini duyabilmesi. Duru işiti. Bir de koku algılaması var. Mesela bazı medyumlar transa geçtiklerinde diyorlar ki ben bu odada gül kokusu alıyorum, gül kokusu hissediyorum ama aslında odada gül yok. Aynı anda bir örnek için söylüyorum bunu. Bir yakını veya eşi gül almış eve doğru geliyor olabilir. İşte o gülün alındığı anda medyumsal kapasitesi olan insan o kokuyu kilometrelerce öteden hissedebiliyor.
Ve şimdi dünya dışı varlıklar demiş, yıl bin dokuz yüz doksan dokuz on yedi Ağustos Büyük Marmara Depremi. Depremden önce gördüğüm uyarıcı rüyalar, deprem öngörüm olduğu için yer kabuğunda oluşan yoğun enerji ve manyetik alan enerjileri, yerden çıkan yoğun elektrik akımı yere eğildiğimde tam alnımın ortasına denk gelecek şekilde beni çarparak yere vurmuştu. Ve kulağımı sağır edercesine duyduğum sesler. Yaklaşık olarak depremden altı ay önce başlayan ve bu süre boyunca halsizlik ve nefes problemi rahatsızlığı çektiğim için gitmediğim doktor kalmamıştı. Yani deprem öncesinde dünyada yaşanacak ve yaşanmakta olan o hazırlık aşamasında kendi bedeninde bir takım rahatsızlıklar hissediyor. Nasıl ki dünyanın bedeni, dünya da bir beden, dünyanın da fiziksel bir bedeni var. Dünyanın fiziksel bedeni depremden nasıl etkileniyorsa bu daha olmadan önce arkadaşımız da bedensel rahatsızlıklar hissetmeye başlıyor. Ve doktorlara gidiyor. Zatürre olduğumu sandığım için kutu kutu antibiyotik kullandığım halde işe yaramıyordu. Doktorlar birkaç kere akciğer filmi çektiler, sonuçlar temiz çıktı. Fakat öksürük nöbetleri o kadar yoğundu ki boğuluyordum, sanki nefes alamıyordum. Depremden sonra yapmış olduğum araştırmaların yerden çıkan gazların özellikle insanlar üzerinde yarattığı etkilerini ben çok yoğun yaşamıştım. Yani evet, depremden sonra ortaya çıkan gazlar insanları tabii ki etkiledi ama bu arkadaşımız daha deprem olmadan onlardan etkilenmeye başlıyor. Demek ki hem ruhsal hem de fiziksel açıdan çok hassas. Ve deprem oldu. Herkes gibi biz de depremden sonra evimizin bahçesinde oturuyorduk. Çok kalabalıktık. Ben her fırsatta yanımda olan insanlardan izin alarak onların frekansına giriyor, duru görü kanalıyla neler görebileceğimi merak içinde kendimce araştırıyordum. Kardeşimin eşinin elini tutarak gözlerimi kapatır kapatmaz kendimi bir anda dünyanın dışında buldum. Sıcak bir Ağustos gecesinde bir anda donmuş vaziyette olmuştum. Daha sonraki araştırmalarımda uzay boşluğunun eksi iki yüz yetmiş derece olduğunu öğrendim. Uzay boşluğundan dünyayı seyrediyorum. Atmosferin dışındaki ışımayı gözlemliyorum. Dünya dönerken gök gürültüsünün çok uzaktan duyulan sesine benzer bir ses çıkartıyordu. Muhteşem bir görüntüydü. O anda yanıma gelen varlığı tanıdığım için korkmuyordum. Bu da çok ilginç. Yanına bir varlık geliyor ve onu tanıyor. Demek ki önceki deneyimlerinden böyle bir karşılaşma olmuş. Yüzüne dönüp bakıyorum, hafif gri veya sarımtırak benizli. Gözleri ise anlatıldığı gibi çok korkutucu büyüklükte değil. Ses tonu çok rahatlatıcıydı. Telepatik bağlantıyla iletişim kuruyorduk. Bak, Dünyanızda var olan enerji henüz tam olarak boşalmadı. Yetkililer yaklaşan bu tehlikeyi bilmek zorunda dedi. İşaret ettiği yöne baktığımda gerçekten de dünyanın bir bölgesinde yay gibi oluşmuş enerji ışıması vardı. Daha sonra küçük bir uzay aracını göstererek bizler dünyanızda yoğunlaşmış olan enerjileri vakumlama sistemi ile uzay boşluğuna aktarıyoruz dedi. Gemi F on altı savaş jetlerine benziyordu. Gerçekten de mavi ışığa benzer enerjilerin bu geminin uç noktasına geldiğini gözlemledim. Bu deneyimden iki ay sonra Adapazarı'nda meydana gelen depremde birçok insan hayatını kaybetmiş, binalar hasara uğramıştı. Evet. Ve uzay gemisindeyim. Yine gözlerimi kapattım ve görüntülerin akmasını bekledim. Yoğunlaştığım anda. Uzay boşluğunda olduğumu sanıyorum. Yanıma gelen dünya dışı varlık, uzay bekçileri beni gemilerine götüreceğini söyledi. Ve bir uzay gemisinden içeri adım atmaz mavi bir ışığın rahatlatıcı etkisi dikkatimi çekti. Bu ışık bizim dünyamızda var mıydı bilmiyorum ama çok farklı olduğunu söylemeliyim. Şöyle bir benzetme yapmak daha doğru olur. Nasıl ki güneş ışığı hem aydınlatıcı ve ısıtıcı etkisi insanın ruhunda güzel bir etki bırakır, işte bu etkiye benzeyen bir şeydi. Uzay gemisinde paneller oval alanı kaplarcasına dizayn edilmiş. Görevli varlıkların yüzleri duvara dönük olarak çalışıyorlar. Gemilerine bir yabancı girmişti ama onlar hiç dönüp bakmadılar bile. Beni gemiye götüren rehberim sana gemiyi gezdireceğiz dedi. Zemindeki boyut atlama çizgisini göstererek boyut atlayacaksın dedi, yürüdük. Kapı açıldığında muhteşem büyüklükte adeta bir şehir görünümünde olan devasa bir gemideydik. Değişik yapılar, çok kalabalık olduğunu anladığım insan görünümünde varlıklar. Bu görüntüler bana çok fazla gelmiş ve korktuğum için görüntüleri kesmek zorunda kalmıştım. Farah Hanım, inşallah bir gün yüz yüze görüşme imkanımız olur. Açılan vizyonlardan çok değişik mesajlar alabiliriz diye düşünüyorum. Sevgiler. Ben de ümit ediyorum bir gün karşılıklı oturup bütün bunları rahatça konuşuruz ümit ederim ve paylaştığınız için çok teşekkür ediyorum. Şimdi orada bir yerden e, önemli bir bilgi yakaladık. Diyor ki beni uzay gemisinin içine aldılar. Önce depremle ilgili bazı bilgiler verdiler ve dedikleri de çıktı. Fakat mümkün olduğu kadar o depremde yoğunlaşan enerjiyi çekmeye çalıştılar. Depremle ilgili ilgili bilgili, bilgiyi verdiler. Fakat sonrasında uzay gemisine aldılar. Uzay gemisine girerken bir boyut atlayacaksın diyor. Boyut atlama çizgisi.
Pek çok olayda insanlar uzay gemisini veya U F O'yu dışarıdan görüyorlar. Bunu bilinçli halde yaşayabilirler veya işte kaçırılma anında o uyku halinde yaşayabilirler. Ve derler ki genelde işte e, bir kamyon büyüklüğündeydi veya üç katlı bir ev büyüklüğündeydi. O şekilde anlatırlar. Sanki üç katlı bir ev kadar büyüktü. Ama içeri girdiğimizde derler, mekan birden çok genişledi ve dışarıdan gördüğümüzün çok çok büyük kapasitesinde devasa bir mekana girdik. Burası aslında öyle bir üç katlı ev falan gibi büyük değildi. Kocaman bir şehir gibiydi diye anlatanlar var. Bu hanımefendi de yine benzer bir deneyim yaşamış. Algılar, boyutlar, dünya dışı varlıklarla yaşanan deneyimlerde doğal olarak değişiyor. Çünkü bazı deneyimler sizin fizik bedeniniz üzerinde gerçekleşiyor. Bazı deneyimler sizin astral bedeniniz üzerinde gerçekleşiyor. Astral seyahatle gerçekleşiyor. Ve işte o zaman fizik engeller ortadan kalkıyor. Ve e, dünya dışı varlıklar sizi bazen bulunduğunuz yerde ziyaret ediyorlar. Bazen de sizi alıp bir yere götürüyorlar. Bütün bunlar şu anda hala açıklanamayan olaylar dosyası olarak kapalı bir şekilde sırların çözülmesi bekleniyor arkadaşlar. Dünya dışı varlıklarla yaşanan yakın karşılaşmalar ve kaçırılmalar dünya dışı zeki, zeka gerçeğini bize en net açıklayabilecek olaydır. Bu nedenle eğer herhangi bir yakın karşılaşma, herhangi bir kaçırılma yaşadıysanız ve bundan sonra yaşarsanız yapacağınız ilk şey bedeninizde, giysilerinizde, yakın çevrenizde fizik izler kalıp kalmadığını kontrol etmek. Ve çoğunuzda kınalanmalar oluyor. Son dönemde çok arttı. Bazen vücudunuzda parmak izleri, çürükler, bazen bir ameliyat izi olabiliyor. İşte bunları fark ettiğinizde doktora, hastaneye gidip kontrolden geçmeniz lazım ki o izlerin veya o morlukların veya o parmak izlerinin dünyasal herhangi bir sebeple olmadığını ortaya çıkartabilmek için. Evet arkadaşlar, her zamanki gibi e-mail adresim farah yurdözü istanbul at gmail nokta com. Sizlerden gelecek mesajları bekliyorum. İsimsiz Sırlar Kulübü'nde yaşadıklarınızı isminizi gizli tutarak paylaşıyorum. Görüşmek üzere.